Artık son haftalarda bütün maçları 3 puanla kapamamız lazım. Şampiyon olmak istiyoruz.
Beşiktaş da şampiyonluğu kovalıyor ama biz de buradan puanla dönüp ligde rahatlamak istiyoruz.
Son 6 hafta en az bir 6 puana ihtiyacımız var. Beşiktaş maçında bir üçünü alırsak hiç de fena olmaz.
Tribünde müthiş bir destek var, müthiş bir inanç var taraftarımızda. Biz de öyle, teknik ekibimizde, futbolcumuzda. Yani kol kola girdik tam tabiriyle ve inşallah iki kupaya birden gidiyoruz.
Bir sinema yedi asker.
Hakem yardımcılarına bakıyor. Beşiktaş Samsunspor maçı başlıyor. Ayhan. Orta. Bir kafa dışarı Oktay. Ertuğrul. Mehmet. Oktay'a kaleci çıktı. Oktay ters bir kafa dışarıya. Korner. Feldkamp. Ceza sahasına. Ertuğrul bir kafa üstüne. İkinci pozisyon. Maçın hakemine baktı. Golü veriyor. Maçın hakemi golü veriyor mu? Hayır, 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 hayır. Vermiyor. İtirazlar var. Yardımcı hakemi gösteriyor. Beşiktaşlı oyuncular. Kaleci aldı. Kaleci vuruşunu kullandı. İlginç bir pozisyon. İlginç bir pozisyon. Dört oyuncu geldi ceza sahasına. Mutlu bir çalım. Önünü boşalttı. Yerden. Oktay vuramadı. Mutlu. Amokachi. Ertuğrul. Amokachi. Sıyrıldı. Penaltı. Penaltı. Erol Ersoy penaltıyı veriyor. Amokachi. Samsunsporlular hakeme baktılar. Penaltıyı veriyor maçın hakemi. Şifo Mehmet. Şifo Mehmet vurdu. Direkten. Penaltı kaçtı. Penaltı kaçtı. Samsunspor hata. Da topa yakın. Mehmet araya girdi, topu aldı. Şimdi pas Ertuğrul. Ceza sahası. Ertuğrul dışarı attı. Ertuğrul yükseldi. İndirdi topu. Mehmet kaleye doğru. Röveşata nefis iki hareket. Ceza sahasına. Oktay kafa dışarıya. Mehmet. Mehmet'in ortası. Ayhan kafa Lumbuke'nin kucağına. Mehmet. Oktay. Levent.
Az önceki pozisyon için sarı kart çıkıyor. Levent sarı kartı görüyor Samsunspor'da. Mutlu. Ceza sahası. Oktay döndü, dışarı attı. Dışarı attı. Amokachi'nin deparı. Amokachi topu önünde buldu. Vurdu, Amokachi dışarı attı. Oktay ceza sahasında. Oktay Erol Ersoy'a bakıyor, korner diyor. Avantajı bıraktı Erol Ersoy. Serkan'a. Serkan dışarı attı. Mutlak bir pozisyon. Ali Eren. Top sekti Mehmet. Topu önünde buluyor Mehmet. Hakem oyunu durduruyor. Ve kırmızı kartını çıkartıyor. Levent kırmızı kartı gören oyuncu. Mehmet. Top içeride. Amokachi. Oktay dışarı attı. Oktay. Yerden Mehmet'e doğru. Mehmet Allum Buken. Kale boş, dışarıya. Dışarı gidiyor. Aydın. Mutlu'ya doğru. Top çekti. Kafa. Oyun devam ediyor. Gol pozisyonu Allum. Allum inanılmaz bir pozisyonu kurtarıyor. Ceza sahasına. Ertuğrul. Top indi. Bir kafa. Karambol Aydın. Bir yarım adımdan. Yarım adım kaleye doğru dışarıya. Korner. Hakem düdüğü çalıyor ve Samsunspor seviniyor. Beşiktaş üzülüyor.
Beşiktaş seyircisine bir anlam veremedik biz bugün. Bıraksa mıydık maçı yani? Hiçbir şey yapmayalım. Beşiktaş mı yensin bizi? Biz de puan derdindeyiz. Ne var yani? Bırakalım. Maç mı satalım? Herhalde kendileri satmışlar ki biliyorlar maçın satıldığını, maçlar satılıyor. O yüzden öyle konuşuyorlar. Yazıklar olsun.
Peki maçın en önemli tartışmalı pozisyonu belki Ayhan'ın vurduğu şut, çizgiden çıkardın. Elle mi çıkardın?
Evet.
Çok itiraz.
Elle çıkardım. Elle çıkardım.
Biz bu puanı bekliyorduk. İyi mücadele ettik. Hak ettiğimiz bir puanı aldık. Beşiktaş da kaçırdı. Benim de müsait bir pozisyonum var. O da gol olmadı. Bu puan bizi ligde bir an olsun rahatlattı diyorum ben.
Hiç beklemediğimiz bir puan kaybı yaptık. Ama futbol için gereken her şeyi yaptığımıza inanıyorum. Golü bulamadık. Sonuçta bir penaltı kaçırdım.
Ayhan, senin vurduğun şutta Ercan'ın topu eliyle çıkardığını söyledi. Sen de görmüş müydün o pozisyonu?
Gördük, herkes gördü. Anlamıyorum ben niye hakem görmüyor yani.
Ne yapalım? Kısmetsizlik yani, hakem herhalde bilerek yapmamıştır yani, görmediği için vermemiştir yani, öyle zannediyorum artık.
Puanımız 33 oldu. İhtiyacım vardı. Çok iyi oldu yani bizim için. Onlara da diğer maçlarda başarılar dilerim.
No problem, I no get problem with that.
Haliyle 10 kişi kalınca defansa çekildik futbolun gereği. Puan aldığımız için arkadaşlar iyi mücadele ettiği için kendilerini kutluyorum.
Bugün kaybedilen 2 puanın mazeretini hakemde aramamak lazım. O puanları biz kaybettik. Elde ettiğimiz pozisyonları biz değerlendiremedik.
Samsunspor bu. Yani her maçta böyle oynamaları gerekirdi sezon başından beri böyle. Bir puan için çok sevinçliyiz. <clears throat> Beşiktaş adına üzgünüz. Oyuncularımın geri kalan maçlarda bir an evvel gerekli puanları alıp ligi iyi bir yerde bitireceklerini umut ediyorum.
Olmadı mı olmuyor yani bu iş. Penaltıyı kaçırırsak tabii 3 puan almamız zorlaştı.
Beşiktaş'ın hiçbir oyuncusu vurdum duymaz oynamadı. Hepsi istedi, galibiyeti de istedi. Çok büyük şanslar da kaçırdılar. Ama futbol tuhaf bir oyun diyoruz baştan beri. Bu akşam da tuhaf bir gece yaşadık.